Bak olay şu. Güneşin içi, hani buradan baktığınızda, dünyadan bakıldığında, teleskopla yani incelendiğinde siyah siyah çizgiler var. O siyah çizgiler aslında büyük patlamalardan sonra oluşan dev yarıklar ve oradan da tekrar yeni gelen patlamaları işaret ediyor. Geçen sene yüz bin kilometre uzunluğunda bir siyah yarık fark edildi orada. Çizgi. Ve bu korkunçtu ve bilim insanları uyarmaya başladı. Dediler ki bu çok hızlı büyüyor, dehşet bir uzunluk ve bu büyüdüğü zaman iki bin yirmi beşi işaret etmişlerdi. Ne yazık ki dünyadaki birçok internet sistemi, elektrik sistemleri ve tür dünyanın yaşam hatları felç olabilir. Şu anda iki bin yirmi dörde çektiler çünkü güneşteki siyah lekelerin sayısı artmaya başladı. Eğer o güneş fırtınası dünyaya ulaşırsa ki geçtiğimiz yıllarda bir kere oldu, İletişim kesildi, telefonla şeyler kesildi, bütün hatlar kesildi. İnternetin durması demek ne yazık ki banka sisteminin çökmesi demek. Bankaların kapısına gittiğinizde bankaların kilitli olması demek. Bütün mevduatların orada olduğunu düşünün. Bir de dijitalizme geçtik. Dijital nedenle nakit kalktı. Nakitin olmadığı bir yerde eğer internet sistemi çökerse dünya çöker. Bu bir felaket, yapay bir kıyamet demektir. Bunun önlemini bazı Türkiye'deki bankalardan biliyorum, manuel e, dosyalama yapmaya başladılar. O bir de o ilkel Basic, bir de Basic programı vardı, hatırlıyor musun? İlk bilgisayar çıktığında bir de onun şey COBOL.
Basic, COBOL gibi gibi Basic'ler, Q Basic'ler.
Kullanılmıyor onlar şu an. Onlar tarihe karıştı diyorduk. Şu an o sistemi kullanan garanti olsun diye onlar etkilenmiyormuş. Ee, o yüzden emekli insanları kadrosuna alan bir takım bankalar var.
İşte eski işletim sistemleri.
Ama yani onu gençler bilmiyor. İşte o eski insanlar çalışıyor şu an.
Dostlar.
Oradan bir yedekleme yapıldığını biliyorum. Bak Türkiye'de de yapılıyor bu. Demek ki tehdit çok büyük. Ama halka açıklanmıyor bu.
Peki bir şey bir şey söyleyeceğim. Şimdi yani, bakın bunları bilim insanları uyarıyor değil mi? Bilim insanları söylüyor.
Tamam.
iki bin yirmi dört yılında ki zaten bunu doğrulayan başka şeyler de var. Mesela Dünya Ekonomik Forumu harıl harıl mesela iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yıllarında iki tane küresel anlamda, küresel çapta siber saldırı e, tatbikatları yaptı.
Doğru.
Peki bütün dünya e, dijital paraya geçiyor. Geçtiğimiz hafta konuştuk ve bugün yüz kırk ülke, yüz kırk ülke e, dijital paranın altyapısını hemen hemen hazırladılar. Bizim ülkemiz de dahil olmak üzere.
Doğru.
Peki, peki bu dijital parayı geçtikten sonra E, bu e, internet olayı patlak verirse, yani güneşin patlaması sebebiyle, güneş patlamaları nedeniyle internet haftalarca
Türkiye dahil. Evet. Evet.
Parayı nasıl çekeceksin?
e, haftalarca e, durursa, giderse ne yapacağız biz? Nasıl alışveriş yapacağız?
Yapay kıyamet dedim işte. Kıyamet bu.
Bir yastık altı ayırman lazım biraz.
Kaos bu. Yastık altı yok.
Nakit yok. Nasıl?
Nakit de yok.
Nakitin olmadığı yerde.
Hay altın maltın artık yani.
Nakit yok. Altın da geçmiyor. Altını da nakit parayla alacaksın. Yok yok, aç kalacaksın Murat.
Ya arkadaşlar bakın, bu
Bak aç kalacaksın.
Bir, bir kiler hazırlayacağız.
kıyamet demektir, tamam mı?
Ha, kile evet. Bak önemli bunu.
Kıyamet. Yani gıda stokladın stokladın yoksa bittin.
Bak.